Herkese merhabalar. Ben Doktor Ahmet Aydemir. Bugün sizlerle küresel değişim yönetimi ve sürdürülebilirlikten bahsedeceğiz. Geleceğe doğru aksiyonlar almak istiyorsak öncelikle geçmişte neler olduğunu ve bunların neden olduğunu bilmemiz lazım. Küresel değişim yönetiminde biraz da aslında böyle bir konu. Yani geçmişten itibaren sanayi devrimleri, endüstriyel devrimlerden itibaren günümüze kadar neler olmuş, son yirmi yılda, on yılda neler olmuş, nasıl ekonomik değişiklikler olmuş, dünya nasıl bir hale gelmiş, antroposen çağı dediğimiz yeni çağda nasıl değişiklikler var bunlara bakacağız ve daha sonra da bu değişikliklerin kurumlar ve bireyler tarafından nasıl yönetebileceğini göreceğiz. Günümüze baktığınız zaman açlık, yoksulluk, savaşlar, çatışmalar, iklim değişimi gibi çok farklı konular var. Bir yandan ulusların kendi içinde çatışmalar, bir yandan uluslararası farklı anlaşmalar var. Bu konuların hepsine bakarak bir, değişim trendleri nedir? İki, bu değişimleri kendimizi nasıl hazırlayabiliriz? Üç, bu değişimlerden en az etkilenerek hatta faydalı çıkmak için neler yapabiliriz? Bunları konuşacağız. Eğer siz de bu konuda meraklıysanız ve bu konuyu konuşmak isterseniz ben de sizlerle bu konuyu konuşmaktan çok memnun olurum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.